Evet, bunu ben e, ilerlettim. Yine hemen daha önce koparmıştım ipimi. Biraz geleyim yerine bağlayacağım. Bakın hemen şuraya değil bir önüne batıp arkaya geçiriyoruz. Bu seferkine orta yere denk getireceğiz. Evet. Şimdi şuradan bağlayacağım ipimi. Bakın bir ikinci sırayı da yaptıktan sonra üçü, üçüncüye yine yaprağımı oluşturacağım. Şöyle bağladım hemen. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya şöyle buradan takıyorum. Hemen ikinciyi şöyle iyice göstereyim. Hemen bakın şuradan üçüncüyü aynı sıra üzerinden dördüncüyü, beşinciyi ve altıncıyı da şu şekilde örerek tamamlıyorum. Tamamladıktan sonra başlıyoruz. Arkadan öne doğru almaya. Şurada içinde kalmış sanırım bu. Evet. Şöyle başlıyoruz arkadan öne doğru almaya. Bakın yaprağım bu şekilde oluştuktan sonra hemen şuradan yoluma devam ediyorum. Bir sonraki sırada tekrar yaprak sayısını ikiye çıkaracağım. Şöyle. Bakın şurada çok köşeye geldiği için koymadım. Koysaydım burada da bir tane olacaktı. O yüzden şöyle. Yani model bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. <laughs> Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.